gelecek nesillere sürdürülebilir bir doğa bırakmak için her canlının zarar görmeden yaşaması için vegan ve ekolojik ürünlerimizi çeyrek asırdır güvenli kullanan milyonlarca insan için çünkü biz sürdürülebilir bir dünyaya bir kazanmaya inanıyoruz. Bio Belinda, doğada sürdürülebilir ekolojik ürünleriyle, yüz binlerce bağımsız girişimcisiyle, tam 35 ülkede milyonlarca alıcıya ulaşan global bir dev art.